Evrağını babamla beraber kolona girip imzalayıp ondan sonra temelini attırmışsın.
Aynen.
Şimdi de ben o evde oturuyorum.
Ee, Allah hayırlı oturmayı nasip etsin.
Biz de iki başkan biliyoruz daha o dönemde. Ve Allah rahmet eylesin Yücel Çelikbilek.
Evet. Evet.
Bir de siz.
Oo.
Bir de siz başkanım.
Biz eski.
Allah utandırmasın başkanım.
Amin. Allah razı olsun.
Hoş geldin başkan.
Nasılsın? Ben Yılmaz Bayat. Saadet Partisi'nin belediye başkan adayıyım. Desteklerinizi bekliyorum.
Başkan nasılsın ya? İyisin inşallah.
Göründüğün gibi.
Allah iyilik versin.
İyi miyim?
Çok güzel duruyorsun başkan.
Öyle mi?
İnşallah başkanım. O günlere geri döneriz.
Evet. Hepsi birbirinin aynı.
Gerçek başkan gerçek efsanedir ha.
Hem dürüst hem güvenilir hem de çalışkan. Üsküdarlı'nın gönlünde taht kurmuş başkan.